Ya bana herkes noob diyor ya. Ya onlara göstereceğim. Noob, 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 noob. Oğlum bakın, dedemin tabancasıyla hepinizi gebertirim. Allah Allah. Sen onunla ne yapıyorsun? Noob. Bak bana noob deme. Ne diyeyim? Hmm, sarı kafa de. E, sarı kafa ne yapıyorsun? Kim daha akıllı? Ben mi senden daha akıllıyım? Yoksa sen mi akıllısın? E, ben akıllıyım. İnsanları bununla iyileştireceğim. Ha sen nasıl insanları iyileştirirsin? Şu kırmızılıyı da getir. Profesör vurmuş bir de. Profesör kırmızı. Şöyle. İyi misin? Oy neler oldu lan bize. Dövün lan bunu. Ver lan silahını. Yere bırak lan silahını. Abi, abi teslim oluyorum. At lan silahını. At. Oğlum bak. Seni var ya döve döve manyağı yaparım ha. Rainbow Friends. Biz geldik abi. Biz geldik. Biz geldik. Biz geldik. Lan üstünüze bir şey gelip gel giyip gelseniz oğlum. Bakın benim üstümde neden profesör şeyi var. Lan üstünüzü giyin lan. Ben giydim üstümü. Nasıl olmuşum? Çok güzelim değil mi? Ee, merhaba ben de çocuk gibiyim. Sen ne giydin lan asker gibi? Lan dostlar ben şapkanın yüzünden önümü göremiyorum. Bazenleri önümü göremiyorum. Neyse. Devam edelim. Hmm, nerede kalmıştık? Ah, bunu bu dövecektik. Lan siz kimsiniz? Ay elindeki şeyi yere bırak. Tamam abi bırakıyorum. Sakin olun. Sakin. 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 Sana bir şey diyeyim mi? Alex sana bir şey diyeyim mi? De. Tüm Roblox karakterlerini öldüreceğiz. Roblox'u yok edeceğiz. I, ı, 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 ı. Bandaj. Kanımı kapatmam gerekiyor. Bandaj. Bak sana bandaj vereceğim. Al bak bandaj. Aa! Yok oluyor. Sırada bunu bu yok edelim. Kardeşim.
Ya arkadaşlar şu Noel Baba şapkası var ya, Noel Baba şapkası. Onun yüzünden önümü göremiyorum. Ben neredeyim? Bu kim? Aha da Roblox karakteri galiba. Tövbe. La bu bize sıkıyor. Bu manyak vallahi, ben kaçayım. Bu manyak. Arkadaşlar. Allah manyak bu. Allah manyak da ya bu. Manyak mısınız nesiniz ya? İ, i, ben askerim. Ya benim zaten gözüm kör. Ne yaptığımı bilmiyorum. Lan lan, lan durun. Şimdi arkadaşlar bir şey diyeceğim. Yeşil kulağına bir şey diyeceğim. Lan oğlum niye arkana şort almadın? Ay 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 tamam tamam. Ee, tamam tamam tamam. Ee, bak. Turuncu. Şeyi görüyor musun mavi? Evet görüyorum. Bak şimdi ne yapacağım? Abi Noob'un ayağında bir şey var. Ne var lan o Noob'un? Ah! Lan kapana. Ya yeşil. Vay, seni döveceğim oğlum. Seni döve döve geberteceğim. Vallahi oğlum ben zaten önümü göremiyorum. Merak etme yeşil, ben seni saklarım. Ah. Oy. Ya da ben saklanmayacağım. Bu motoru görüyorsunuz değil mi? Sakın yaklaşma. E ne oldu? Hey mavi. Bana kızarsam bunu atarım üstünüze. Hepiniz yanarsınız. E Yeşil, ben sana yardım ettim ama. Umurumda bile değil. Zaten önüm göremiyorum. Yıllardır gözüm görmüyor ki ameliyata götürüm diyor. Hayır diyor. Kırmızı sen gözümü şey yap. Lütfen. Tamam yapayım. Dur bir dakika. Ee, bir dakika şöyle yapalım. Hmm. Şöyle gözünü yapalım. Tamam oldu. Oh görüyorum sonunda. Bu metal'i patlatıyorum. Maviye doğru. Kaçın! Ah! Uh! Bitiriyor. Mavi tulum mor yanıyor. Kaçın! Turuncu hayır! Ah! Uh! No, no, no. Ah! Oh!
Ah, seni kurtarmak için. Seni kurtarmak için kendimi ateşe yakıyordum. Aa, üstüme düştün lan. Sağ ol yeşil. En iyi dostum sensin. Ben yanıyorum. Ay, seni döveceğim. Şimdi. Kaçın. Muni. A, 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 patlayacak. Ay. Ne oldu? Bu ne? Allah, kaçın. Aa, aa, aa. Gözüm, benim gözüm kör. Ana. Benim sayemde kurtuldunuz he. Benim de bacağım kırıldı. Bacağım yamuk. Bakın düz dururken bacağım yamuk duruyor. Beni... Ee... Ay. Böyle nasıl bir şey? Mor. Mor. Yanına geleceğim. Yanına. Yanına ateş yan. Turuncu beni yak. Ee. Arkada nükleer bomba, kaçın. Pardon kırmızı. Yeşil gitti bile. Senin bacağın sakat, anlıyorum. Senin bacağın sakat olsa bile seninki... Ya hayır, ölmek istemiyor. <laughs> Bacağım sakat. <laughs> Nükleer bombanın patlamasına on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Beni özlediniz mi? Ben Melo. Beni bir sürü gündür görmüyorsunuz. Bugün arkadaşlar Pupkin'le bomba denemesi yapıyoruz. Değil mi Pupkin? Evet. Biraz uzaklaş bakayım Pupkin. Bombayı kaçır. Allah. Biraz şeydi ama dandik bir bomba. Bu nasıl bir bomba? Yapıştı buraya. Allah. Yani değişikmiş. Bu neymiş? Flash bombası. Atalım bunu, gözümüz kör olur şimdi. Hı, değişikmiş değil mi Pupkin? Evet. C dört biraz tehlikeli olabilir. C dört. Uy. Uy, Pupkin iyi misin? Dur ba- bacağını sarak. Bu da basmalı düğme. Kime atsak acaba buraya? Kendi kendine patladı. Önüm patladı lan. Neyse bir şey olmaz. Lan bu ne? Minnak. Ee, minnak dandik bir şeymiş. Bu zaten yakıyor. Bu bomba değil. Yakıyor. Bunun ne olduğunu biliyor. Bu nükleer bir bomba. Ama onun için patlatıyorum ben o zaman. Melon. Tam patlat. Ölüyor. Ee, hiçbir şey olmadı. Çünkü biz ölümsüzlük bastık. Neyse. Diğerini deneyelim. Pupkin iyi misin? Pupkin dikkatli ol. Oy. Bunu da patlatıyorum. Çok dikkatli ol Pupkin. Oo. Hiçbir şey olmadı. Bunu da deneyelim. Şunu da deneyelim. Ee, bom traps. Ee, hiçbir şey olmadı. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.